Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Yeah! <laughs> Sıla buraya gel.
gel yaklaş.
Gözükmüyorsun. <laughs>
Şimdi bugün kuzenimin labubusunu
Sen kay.
La bu
Sıla
açacağız.
bu.
gözüksün. Buraya kay, buraya kay.
Gözüküyor. Evet, labu
Labubu.
labubusunu açacağız.
<laughs> Labus.
Sıla'nın. Bu da Ayşe. İkisi de kuzenlerim. Şimdi içinden bunlar çıkıyormuş. Sen hangisini istiyorsun?
Ben bunu istiyorum.
Sen?
Gizemli.
Ben bunu istiyorum ama Sıla'nın çantasında uyumlu olursa bu çıkmazsa ya bu ya da bunu istiyorum.
Hmm. Ben valla gizemli ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Alakam yok.
Siyah bir şey çıkıyor.
Ha.
Çok güzel oluyor.
Siyah güzeldir.
Siyahlı grili olan mı?
Ben de ya da mavi istiyorum.
O.
Evet. Sen burasını aç, ben de içindeki paketini açacağım.
Aa, paketi de var değil mi?
Evet.
Evet.
Buraya açmamıza gerek kalmadı.
Çin mi?
Al bakalım.
Oha!
Kutusunu saklayacağım.
Bak açmayın, dokunarak hissedebilir miyiz ki? <laughs> Hissedemeyiz.
Hissedemezsin, hepsi aynı.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir paketi var. Bu arada elle.
Bir dakika, elleyebilir miyim?
Reklam değildir. Kendi paramızla aldık.
Burada.
Elle. Yumuşak bir şey. <laughs> Açacağım, yapma.
Patlatayım.
Açıyorum arkadaşlar.
Ben gözümü kapatıyorum.
Siz aynen gözünüzü kapatın, ben göstereceğim. Diğer tarafa dön. Arkadaşlar açıyorum. Şaka yapıyorsun. Bekle. Arkadaşlar böyle çıktı.
Siyah çıktı, gizemli çıktı.
Gizem ters tutuyorsun, kafası yamuldu.
Gizemli çıktı. Kafası dönüyor. Ay böyle işte. Her ne bak.
Gizemli çıktı Ayşe.
Bir dakika şunu bir açayım ya.
Ver ver.
Ağlayacağım.
Ver.
Bekle be. Dur, tam gösteremedim. Arkadaşlar gizemli istiyorlardı.
Gizemlisi çıktı.
Bu gizemli istiyorlardı. Ve
Ay, Elif sizi çağırıyor.
Kimi?
Sizi. Ben de
böyle.
Ne, kim dedi?
karnımı doy. Elif orada aşağıda.
Ne dedi, ne dedi?
Güzel.
Böyle.
Geliyorsunuz mu dedi.
Annemi.
Arkadaşlar kanalıma ve videoya hepiniz abone olmayı
Like atmayı.
unutmayın. Görüşürüz, sizleri seviyoruz.